Selam. İlk başta bir sıfırımıza basalım. Elimde bu kamera varsa biz ne yapıyoruzdur? Vlog çekiyoruzdur. Bugün vlogumuzun konusu 1+1 öğrenci evinde benimle bir gün. Şimdi markete gidiyorum. Alışveriş yapmamız lazım. Tipim de böyle. Hadi gidelim. Evet, şu anda çıktım. Ramazan geliyor malum ve ben yeni memleketten geldiğim için alışveriş yapmamıştım. Okulumun olmadığı zamanı ertelemeye çalışıyordum. Bugün de okulum yok. Gidelim alışveriş yapalım. Ramazan'a da hazırlık olsun. Çünkü zaten yemek yapmayı aşırı üşenen bir insanım. Temizlik yaparım ama yemek yapmam. Kendime böyle hazırlayabileceğim, abi ama sen de, kendime böyle hazırlayabileceğim bir liste çıkartacağım ki her gün makarna yemek zorunda kalmayayım. Güzelce de orucumuzu tutalım diye. Şimdi bir de şöyle markasını kapatayım. Közlenmiş biber alacağım. Ama bunu kendim seviyor muyum yoksa hep gördüğüm için mi alıyorum bilmiyorum. İlk defa alacağım bu arada. Hep başka arkadaşlarımda yemiştim. Bunu da alıyoruz. Hazır çorba ve salata bence Ramazan ayında çok güzel olur diye düşündüğüm için mercimek çorbası dışında bir çorba seçeceğim. Çünkü onu kendim yapabiliyorum ama diğerleri. Ben şimdi yumurta alıyorum. Pardon da yumurtalar niye bu kadar pahalı? Tavuktan çıkıyorsun lan sen. Sanki et mübarek. Bu kısım benim en sevdiğim kısım gerçekten. Şu böreğe bayılıyorum ama bugünküler güzel değil. Ama yapacak bir şey yok. Bunun hayaliyle geldim yani buraya. Börek alıyoruz. Evet, ben alışverişimi yaptım. Şimdi de küçük bir atıştıracağım bu aldığım böreğime. Ama hayat niye bu kadar pahalı bilmiyorum. Ben niye bunlara bu kadar para ödedim onu da bilmiyorum. Yani aldığım şeyler 3 gün sonra biten şeyler. Ne yağ var ne şeker var, hiçbir şey yok bunların içinde. Hayat gerçekten çok pahalı. Birazcık isyan etmek istiyorum. Hayata ama yani tövbe haşa Allah değil. <laughs> Ve hani okuyarak da çok üst yerlere gelemiyorsun maddi olarak. Okumaya zaten kötü durumda. Herkes ticarete giderse üretilenleri kim alacak onu da bilmiyorum. Kafamda çok deli sorular var. Ama bunları bırakıp artık böreğimi yiyeceğim. Evet, şimdi artık yavaştan temizliğe başlayacağım. İlk başta çamaşırlarımı katlamakla başlayacağım tabii ki de. Ve şunu söylemek isterim ki ben artık YouTube'da 118 aboneye sahibim. Çünkü şöyle durayım. <laughs> Normalde hatta dün mü? Dün 114 aboneydim. Sonra bir baktım gitgide artıyor. Her uyandığımda yatmadan önce yemek yerken hep bakıyorum nasıl diye. Artması beni çok mutlu ediyor. Keşke hep böyle her gün o bir sürü abone gelse. Ama öyle değil maalesef. İnşallah benim için hayırlısı olur. Daha güzel yerlere gelirim. Şimdi çamaşırlarımızı katlayalım. Evet, şimdi sıra bulaşıklarda. İlk başta temizleri yerleştireceğim. Sonra da kirleri yıkayacağım hızlıca. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben. Sana değil. Bu şarkı benim ilk sosyal medyaya başlama şarkım. Evet, ben kahvemi yaptım. Şimdi kahvemi içeceğim. Kendime yapınca neyse köpüksüz oluyor. Ama neyse, fark etmeyin siz bunu. Kaptım. Ama yaptım. Sen anladın. Evet, temizliğimiz çok şükür bitti. Şimdi sıra akşam yemeğimizde. Böyle küçük aparatif tarzında bir şeyler hazırlayacağım. Ana maddesini yaptım. Şimdi altına sos tarzında bir şey yapacağım ama ben de bilmiyorum. Uydurmasyon yapıyorum. Bir bunu açmam lazım.
Evet, böyle bir kase yoğurt aldım. Şimdi bunu incelteceğim. Evet, yoğurdumu karıştırdım ve kenara aldım. Kavanozumu da açtım geldim. Şimdi içinden biber alacağız. Onları küçük küçük dilimleyeceğiz.
Oy.
Evet, şimdi bunu küçük küçük doğrayacağız. Şundan başlıyorum. Bu zaten minikti. Şimdi sıra bunda. Bunu yoğurdumun içine koyacağım. Ağzıma da küçük gelmesini istediğim için küçük parçalarla doğrayacağım. Doğrayamıyorum.
Her an elimi kesecek gibiyim, şaka mı?
Evet, bunları doğradım. Evet, içine de bir kaşık kadar mısır koymak istiyorum. Şimdi bunu açmaya çalışacağım. İnşallah düzgünce açabilirim dedim, açamadım. Şimdi bunun içinden bir kaşık kadar alacağım. Evet, şöyle alıyorum. Bunu da bunun üstüne dökeceğim. Ay. Bu kadar mısır aldım. Ve şimdi yoğurdumu tabağıma dökeceğim. Yoğurt birazcık fazla olmuş sanırım. Neyse, yenir yenir. Yoğurt zaten kilo da yapmaz. Üstüne de bunları dökeceğim. Şimdi bunları karıştıracağım. Evet, tabanım böyle. Gerçekten yoğurt da fazla gelmemiş. Gayet güzel oldu. Benim gördüğüm videoda sadece biber vardı, yoğurt vardı ve nohut vardı. Ben bunu ekstra birazcık tavuk ekledim ve mısır ekledim. Şimdi bunu üstüne döküyoruz. Bunları iyice ısıttım. Pul biber, karabiber, kimyon falan koydum kendi istediğim şeylere.
Zeytinyağı ve sıvı yağı karıştırarak yaptım. Evet, benim yemeğim böyle. Tarifte kendim uydurdum. Nasıl buldunuz? Ben şimdi bunu gömmeye gidiyorum. Evet, video artık burada son buluyor. Yemeğimi yedim. Şimdi bir şeyler izleyeceğim. Büyük ihtimal sonrasında artık uyurum. Benim bir günüm böyle geçti. Bugünü bana eşlik ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. İyi kalın. Abone olmayı da unutmayın.